Günaydın, günaydın arkadaşlar. Günaydınlar, saatler şu an onu beş geçiyor. Saat on buçukta pilates dersim var. Daha doğrusu benim dersim değil, babamın dersi var. Fakat şu an Gebze'de olduğum için ve İstanbul'daki kickbox derslerime gidemediğim için dedim ki babamın spor derslerine böyle bir eklensem, böyle bir yanında şey yapsam ne olur dedim. Şimdi babamla birlikte Gebze'de pilates dersine gideceğiz. Oradan çıkınca annem, Berra, ben eve halı bakacağız. Oradan eve geleceğim, kahvaltı yapacağım, duş alacağım, işlerimi halledeceğim ve dişçiye gitmem lazım. Çok yoğun birkaç gün beni bekliyor ve bu birkaç günde de yoğun demeyeyim, dolu dolu birkaç gün beni bekliyor. Aslında yoğun değil, dolu dolu birkaç gün beni bekliyor. Bugün birazcık böyle işlerimi hallettiğim, ufaktan işlerimi hallettiğim bir gün olacak. E, cumartesi ve pazar günü de gerçekten böyle farklı aktiviteler yapacağım gün olacak. Çok tatlı olacak. Neyse, babam şu an beni arabada bekliyor, biliyor musunuz? Gidelim.
Hı hı. Renklerle başlayacağız. Filizle de.
Anlamadım halıda.
İstemedim demedim. Alternatifleri gösteriyorum. Şunun da gelecekmiş diyorum bak. Alternatifin var. Mesela şu renk bizimkiydi.
O zikzaklı olursa
Başak. Bir dakika. Bu bizim götürdüğümüzdü.
çok koyuymuş o.
Heh, bu çok koyu. Şimdi bu gri oradakine göre daha açık. Bu olabilir.
Şimdi o zikzaklı baklava desen neden olmaz dedim, biliyor musun?
Bu aynısı.
Bizim tekli berjerimiz var ya.
Evet.
O da öyle çünkü.
Kareli gibi diyorsun.
Evet.
Allah da böyle çarpar işte.
Pembeli daha güzel. Bak içinde mavi var. Pembe var.
Hangi pembeli abla, bu mu?
O hayır hayır.
Pilates'i bitirdik babamla birlikte. Çok keyifli geçti. Uzun zamandır pilates yapmıyordum. Aşırı iyi geldi. Şimdi gördüğünüz üzere halıcıya geldik. Ev için halılara bakıyoruz. Benim odamın halısı ve mutfağın halısı tamam. Berra'nın odası ve salon için olan halı kaldı. Onları da aldıktan sonra size söz veriyorum. Artık ev turu çekeceğim. Bir iki hafta içerisinde gelmiş olacak. Şimdi Berra beni bekliyor aşağıda. Berra Hanım'ın da halısına bakalım birlikte. O bir tane kırmızı beğenmiş, arasında kalmış. Ona bakalım. Senin beğendiğin şu an bu.
Evet, yeşil çok mu yeşil olur diye düşünüyorum.
Bu da çok kırmızı o zaman. Yani öyle mantıkla bakınca yeşil çok yeşil, kırmızı çok kırmızı.
Hayır, yeşil niye o kadar yeşil olsun?
Hayır, bence yeşil çok soft. Odan zaten soft. Bence bir patlat azıcık şöyle güzel kırmızıyla.
Ama şöyle de bir düşüncem vardı ya. Yani e, ablanın odasına aldığın yeşil güzel. Eğer hiçbir şey bulamazsam onu da o tarz bir şey de alabilirim ya da onu da alabilirim.
İşlem nasıl olacak peki?
İşlem şöyle on dakikada bir süreçte yapılabiliyor. Etkisi de iki gün buluyor.
Olmamız gerekiyor.
İlk etapta aynen üç ayda bir uygulayacağız. Bunu üç doz halinde yapmış olacağız.
Onun haricinde diş hassasiyeti var aynı çürüğün olduğu kısımda. Sanki diğer, diğer dolgularına böyle bir aşınma varmış gibi geliyor kenarlarından. dokuz tane çürüğüm çıktı ama hepsi tam çürük değilmiş. Ek olarak diş sıkmam çok var. Diş sıkmadan köpek dişlerim artık düzleşmiş. Onun için çene botoksu yapacaklar şu an. Diş plağı kullanıyordum ama işe yaramamış zaten. Bir sürü işlem olacak şu an. Şu an oluşmaya başladı bile. Dişçiye saat on iki kırk birde girdim arkadaşlar. Saat şu an beş buçuk ve ağzım yamuk gibi geliyor bana. Bu tarafın full uyuşuk. dokuz tane çürük nasıl çıktı hiçbir fikrim yok. Ama hepsi böyle büyük çürükler değilmiş. Buradaki beş tane dolguyu yaptılar. Buradakine gücüm kalmadı. Çünkü benim çenemi sıkma problemim vardı. Bu yüzden çene cerrahisinden diş plağı kullanıyordum. Ama benimki iyice ilerlemiş ve öndeki köpek dişlerim artık dişimi sıkmaktan düzleşmiş. Köpek dişi kıvamından çıkmış. O yüzden çene botoksunu önerdiler. Bana bunu dört sene önce de önermişlerdi ama ben istememiştim. Artık yani ağzımı çok rahatsız etmeye başladı. Çenemi sıkmam, dişlerimi şey yapmam. O yüzden çene botoksu oldum sonunda. Aslında o kadar çok spontane geliştik yani planda böyle bir şey yoktu bile. O yüzden benim için de ani oldu bir tık ama yapacak bir şey yok. Şimdi iki üç saat yemek yemeyeceğim ve adam akıllı hiçbir şey yememiştim bugün zaten. O yüzden yolda gelmeden önce marketten bir tane kefir aldım. Bugün İstanbul'a dönecek miyim, sabah mı döneceğim bilmiyorum. Eve gidince karar vereceğim. Şu tipim şu an ağzımın yamukluğu çok sinirimi bozdu benim. Bence ben eve gidince size konuşmaya devam edeyim. Siz de benim bu tipime maruz kalmayın.
Günaydın. Dün çok yorulmuşum. Akşam eve saat altı gibi falan geldim. Yemek yedim ve daha sonra Berra'yla İstanbul'daki eve döndük. Şu an İstanbul'daki evdeyiz. Kahvaltı yapacağız. Birkaç bir şey çekmem lazım benim. Onları çektikten sonra hazırlanıp çıkacağız. Çünkü bugün seramik workshop'una gidiyoruz. Berra'mı da kaldırabilirsek şimdi yerinden yani. Kalk hadi. Hadi, acıktım. Gerçekten acıktım.
Ya ben sana kahvaltı yapalım dedim de sen hayır açık.
on dakika önce kahvaltı yapalım dedim. Ben de sana şu an yapalım diyorum.
Ama sen bana hayır dedin.
Hadi kalk. Sen çok sıcaklıyorsun bu evde. Ben bu evde çok üşüyorum.
Çünkü diğer evde odam soğuk olduğu için üşümeye mahkumum.
<laughs>
Hmm.
Bugün seramik kursuna gidiyoruz. Heyecanlı mısın? Değil misin?
Uykuluyum.
Kaçta uyudun Berra?
Anne kaçta uyumuşumdur?
Üç.
İki buçuk. Çok kitap okumak istedim, kitap okudum.
Tamam oku da Berra sabahlar şey mi girdi yani? Bu akşam yine Gebze'de döneceğiz desem bana inanır mısın? Dün geldik, bugün de tekrar döneceğiz. Yarın tekrar buraya döneceğim.
İnandım.
Yoruldun değil mi konuşurken?
Konuşurken değil, onu yapacağımı düşünürken yoruldum.
Şimdi acilen hazırlanmam gerekiyor arkadaşlar. Saçımı açamadım ya. Bu ne böyle? Daha sonra bir tane işbirliği var. Onun e, videosunu çekmem lazım. Ve daha sonra hazırlanıp çıkmamız lazım. Ve bunları bir saat içerisinde nasıl yapacağım bilmiyorum. Ben bu sabah özellikle spor yapmadım. Dedim ki kendime spor yapmayayım. Çünkü diğer bir çekimleri falan halledemem dedim. Ama yine geç kaldım. Ve hiçbir şey yapmamama rağmen geç kaldım. Anlamadım nasıl olduğunu. Fark ettin mi Berra?
Evet.
Hani bir işim yok, hani hazırlandığım zaman ben geç kalıyorum. Benim böyle bir koşturma işin içerisinde olmam lazım ki geç kalmayayım. Çok saçma. Bu hafta gerçekten geçirdiğim en zor haftalardan bir tanesiydi. Bilmiyorum bilenleriniz var mı Instagram'dan takip edenler. Annemin tahlil sonuçları böyle bir garip çıktı. Garipten kastım iyi çıkmadı ve doktor bizi birazcık telaşlandırdı, panik yaptırdı. İşte bazı hastalık yakıştırmaları yaptı. İşte enfeksiyon olabilir, işte kanser türü olabilir, bilmem ne falan dedi. Biz iyice panikledik ve yani pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe dahil olmak üzere dört gün boyunca hastanelerdeydik. Çok şükür kötü bir hastalık değilmiş. Tiroidlerinden dolayı bunları belirtilerin hepsi oluyormuş. Belirtiler de birazcık böyle hani ağır gibiydi. Biz o yüzden çok korkmuştuk. Neyse ki, neyse ki halloldu. Kalbimiz, gönlümüz rahatladı. O yüzden bu birkaç gün çok zor geçti. Sürekli bir oradayım, bir buradayım, bir oradayım, bir buradayım. Berra ayrı etkilendi. Benim de sağlıkla ilgili geçmişimi biliyorsunuz. O yüzden biz daha da korktuk açıkçası. İyice panikledik ve neyse bitti gitti diyelim. Şimdi acilen ben makyajımı yapıyorum. Saçlarımı kurutup başlayayım. Ay cildim çok kötü gözüküyor. Fena aknelendim ya aniden. Çok iyiydi cildim yani. Stresten belki de. Yağmurlu bir hava var ya. Yani hava iğrenç derken şaka yapmıyordum. Gerçekten hava şu an iğrenç. Ve biz de şimdi seramik yapmaya gidiyoruz. Seramiklere bakacaktık.
Evet. Ya burada şöyle bir şey var abi.
Pardon.
Abla bugün ne kadar kötü araba kullanıyorsun.
Evet, gerçekten bugün çok kötü kullanıyorum.
Hiç kendinde değilsin.
Kafam çok başka yerlerde. Niye böyle?
Ben hava kötü diye bu kadar çok kötü hissetmiyorum. Ben normalde havaların kötü olmasını hiç sevmem ama bugün nedense hiç beni kötü etkilemedi. Zaten şeyler zaten çok depresifim. <laughs>
Bir senede dokuz çürüğüm çıktı arkadaşlar. Bunun sebebi de dişlerimi sıkmaktan dişlerimin içerisini çatlatmışım. Bir tane dişim ortadan ikiye ayrılmak üzereymiş. Ve dişler çatlak olduğu zaman araya böyle yemek artıkları giriyormuş ve bu sefer minik minik çürümelere yol açıyormuş. Bu yüzden aslında benim dişlerimde dokuz tane çürük oluşmuş olmuş. Köpek dişin kalmamış dedi, düz olmuş dedi. <gasps> Köpek dişin dümdüz olmuş dedi.
Evet. Bir dakika. Ha, benim bakın dümdüz değil.
Resmen köpek dişimi düzleştirmişim. Hani ameliyata girsem bu kadar düz bir diş olmaz.
Şey, ba- bazıları şey yapıyor ya, e, törpületiyor dişlerini.
Evet.
Öyle gibi. Böyle eve geldim falan ya, bu eve, kendi evimize.
Hangisi kendi evin? Açıkla şimdi insanlara.
İstanbul'daki evim kendi evim. Yani kendim kaldığım için kendi evim. Diğeri aile evim oluyor. Değil mi? Çak.
Yani. Arkadaşlar, iki gün sonra bir misafirim geliyor benim. Sizin de muhtemelen bildiğiniz biri kendisi ama isim vermeyeceğim. <laughs> Sürpriz olsun çünkü. Yani gelen kişi benimle birlikte kalacak. Bizi birlikte bol bol göreceksiniz. Çok tatlı şeyler olacak ve birlikte kısmetse olur izlemeyi düşünüyoruz.
O da mı izliyor?
Hatta deli gibi, deli gibi çok seviyor. Ve hatta ben dedim ki kısmetse olur izlerken reel çekip tepkilerimizi çeksek mi dedim. Öyle bir şey yapmayı düşündük.
Kısmetse olur sevmeyen ben. Ortama giriş şeklim yani.
Evet. Ben de B T S öyleyim. Serra gelince de ben öyle oluyorum. Size mal gibi bakıyorum.
Şu an müzikten beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama workshop'tan çıktık. Aşırı güzel geçti. Boyamak için bir hafta sonra gelmemiz lazım. Teslim almak için de iki hafta sonra gelmemiz lazım. Ama saat on buçuktan falan beri bir şey yemedik değil mi Berra? Bayılacak gibiydik. Kendimizi direkt yemeğe attık. Yemeğe attık. Hadi bakalım. Düşüncelerin neler? Valla ben çok mutluydum. Keşke yemek verselerdi. <laughs> Ama vermediler. Elim titreye titreye yaptım. Şimdi yemek yedim. Allah aşkına yiyorum.
Bence güzeldi ama bana afakanlar bastı oturmaktan. Böyle üzerime üzerime geldi artık. Bir de acıktım.
Ben çok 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 beğendim. Severim zaten böyle şeyleri. O yüzden bayağı hoşuma gitti.
Güzel bir etkinlikti. Beğendim. Bunun devamı gelsin. <laughs> bir, iki, üç. Çakmak ailesi. <laughs> O kadar yorulduk ki.
Anlatamayız yani.
Ya şey alır mısın yanına iPad'i?
Niye, ne yapacaksın?
Maç izleyeceksin değil mi?
Tenis maçı var, biraz bakarım diye soruyorum.
Babacım kahvaltıya gideceğiz. Maç izleyemezsin.
Otururken bakayım ne var orada, ne bilek yani. Yani, <laughs> hayır yani şey mi yani, izlenmez diye bir kural mı var ya?
<laughs> Hayır, izlenir izlenmesine de yani.
Ee, yani kulaklığı takarım izlerim.
Sapanca kahvaltıya gidiyoruz. Sapanca'da yapıyorsun.
Gıcıklık yapıyorum.
Azıcık omuzlarımı ovabilir misin? Çok ağrıdı. Ne oldu?
Görürsün Teyda kameradan sana bir şeyler yaptı. Sana bana yapar mısın?
Aa.
Sushi.
Solum çok fena. Şimdi solum tutuldu. Dün dişçide.
Kızım gel.
Ben de. Sıra bende. Ay babacığım çok fazla sıkma beni ama böyle. Hani yumuşak.
Günaydın. Sapanca'ya kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar. Güzel bir gün olacak diyeceğim ama hava yine yağmurlu. Hava yine böyle leş gibi ve şu an biz bu havada Sapanca'ya kahvaltıya gidiyoruz abi. Çünkü neden olmasın. Tabii yana biz aslında planlamıştık Sapanca kahvaltısını bir hafta önceden ama havanın böyle olacağını düşünmemiştik.
Yaz ya, onun için hiç düşünmemiştik. Çok.
Benim peki havaya uygun giyinme kombinim bembeyaz.
Hep bas çalıyor.
Şimdi kahvaltımızı yaptık. Çok tıka basa dolunca dedik ki birazcık yürüyüş yapalım. Ama bize öğrendikleri bu yürüyüş kısmı birazcık böyle çamurlu falan da o yüzden biraz edemedik. Sapanca sahil tarafa doğru gidelim diyoruz. Yani biliyorsunuz ki kahvaltıya gelmek için, Sapanca'ya gelmek için mükemmel bir gün seçtiğimiz için yapılacak çok fazla aktivite var. Şimdi Sapanca sahile geldik. Anneciğim, Sapanca kahvaltımız ve havanın şeyi ve gittiğimiz yerin kahvaltısı hakkında yorumlarını falan bir alalım.
Kahvaltı yaptığım yere ben daha önce gelmiştim. Tabii siz gelmişsiniz. <laughs> Ya zaten güzel bir yer. Sapanca da çok güzel bir yer. Biraz e, seçtiğimiz hava durumu, hava...
Gün. Ama seçmedik. Bir hafta önceden karar verip rezervasyon yaptırdık.
Ama bir hafta önceden zaten biz bu mevsim yağmurlu
Baktım. Ben baktım. Anne geçen haftalarda kısa kolla gezecek hava vardı. Montla gezemedik dışarıda. Yani he.
kısmet diyelim. Sen ne yaptın kızım, biz yokken sen ne yaptın? Aşkım aşkım. Aşkım aşkım, sıkıldın mı sen?
Özledin mi bizi bal?
Kulaklara bak, kulaklara.
Annem.
Ya şişini bile çıkarmıyor şişi.
Bal mısın? Aşk mısın ya sen? Aşk mısın ya? Benim bak rujumun izi çıktı ya. Şurada altta patisi var, gördün mü?
Patine kurban.
Sana kurban olurum. Senin için ölürüm. Seni yaratana kurban.